Furkan Haber ekibi olarak Çukurova Üniversitesi önündeyiz. Bugün e, avukat Özgür Yakut Bey üniversite yetkilileriyle görüştüler. Aşı ve P C R testi yaptırmak istemeyen öğrencilerin bir süredir Çukurova Üniversitesi'nde derse alınmamaları gibi bir hukuksuzlukla karşı karşıya kalınan bir durum söz konusu. Ve bu konuyla ilgili Özgür Yakut Bey'in e, üniversite yetkilileriyle yaptığı görüşme üzerine kendileriyle bir röportaj gerçekleştirmek istiyoruz. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sağ olun. Öncelikle e, yetkililerle yaptığınız görüşmenin detaylarından bize bahsedebilir misiniz?
Evet. Bir süredir Çukurova Üniversitesi'nde yine Türkiye'nin farklı üniversitelerinde olduğu gibi öğrencilerin derse alınmadığı, bir takım hukuksuz dayatmalarla derse alınmadığı yönünde bize de talepler geldi. Biz bugün dört meslektaş üniversite rektörlüğe bağlı hukuk müşaviriyle özel bir görüşme yapmak üzere geldik. Kendileriyle yaptığımız görüşmede açıkçası hukuki olarak böyle bir dayanaklarının olmadığını kendileri de belirtti zaten. Biz bunu tutanak altına da aldık. Öğrencilerin derse alınmayışına ilişkin ne İl Hıfzı Sıhha'nın bir kararı var, ne de açıkçası buna dayalı bir yazılı genelgeleri var ellerinde. Fakat gerek hukuk müşaviriyle gerek e, fakülte dekanlarıyla yine e, öğretim görevlileriyle şifayen yaptığımız görüşmelerde e, bu uygulamayı herhangi bir yasal dayanak olmaksızın talimatlar doğrultusunda yaptıklarını bize beyan ettiler. Biz buna ilişkin hukuki olarak e, gerekli adımları atacağımızı söyledik. Yani biz e, Türkiye'de özellikle bu e, Covid sürecinde e, anayasal hakların genelgelerle engellenemeyeceği yönünde bir takım beyanlar e, hepimiz tarafından kullanılıyor ama burada sadece anayasal e, güvence altına alınan hakların genelgeyle kısıtlanması değil, aynı zamanda Türk Ceza Kanunu'nun yüz on ikinci maddesinin ihlali de söz konusu. Yani bir suç işleniyor burada. Gerek üniversite yönetimi yine gerek e, öğretim görevlileri tarafından Türk Ceza Kanunu'nun yüz on ikinci maddesinin ihlal edildiği e, ve dolayısıyla suç işlendiği e, çok açık. Biz buna ilişkin biraz sonra adliyeye gidip e, gerekli suç duyurularını yapacağız. Açıkçası yaptığımız bütün görüşmelerde ellerinde herhangi bir yasal dayanak veya belge olmadığını, sadece üstten bir talimat geldiği e, bize bildirildi. Fakat yüzlerce öğrencinin bu şekilde haftalardır derse alınmadığını biliyoruz. E, açıkçası bunun e, açıklamasını sadece sağlık temelli yapılmasının da çok mümkün olmadığını, çok doğru da olmadığını görüyoruz. Bu şehirde bugün işte Adana'dayız, e, Çukurova Üniversitesi önündeyiz. Bu şehirde iki gün önce Cumhurbaşkanı'nın katıldığı bir lezzet festivali yapıldı. Yani binlerce insanın katıldığı, yemeklerin yenildiği, aynı masada yemeklerin yenildiği bir yemek festivali yapıldı. Şimdi binlerce kişinin katıldığı yemek festivalinin yapıldığı bir şehirde öğrencilerin bu gibi dayatmalarla derse alınmasının hiçbir hukuki dayanağı Yok zaten. Yani mantıklı bir açıklaması, izahı da yok açıkçası. Ee, biz bu anlamıyla e, gerekirse derse alınmayan bütün öğrencilerle ders ders, sınıf sınıf, hoca hoca e, yanlarında olacağımızı, e, gerekirse derslere e, alınmaları konusunda fiziki olarak da, sadece hukuki olarak değil, fiziki olarak da yanlarında olacağımızı e, belirtmek için, deklare etmek için geldik. Açıkçası hukuk müşavirle yaptığımız görüşme biraz daha böyle soyuttu. Bunun biraz daha somutlaştırılması ve karar altına alınabilmesi için önümüzdeki hafta Perşembe günü rektörlükte de ayrı bir görüşme e, yapacağız. E, ona ilişkin e, görüşme sonuçlarını da daha sonra kamuoyuyla paylaşacağız.
Daha önce yetkililer e, bu derse giremeyen öğrenciler, eğitim hakkı engellenen öğrencilerin mağdur edilmeleri üzerine alternatif çözüm önerileri sunacaklarını söylemişlerdi. Ancak herhangi bir şeyin gerçekleşmediğini öğrendik. Size de böyle bir çözüm önerisi sundular mı peki?
Yani uzaktan eğitimden bahsedildi bugün. Fakat e, bir kez daha söylüyoruz. Yani biz e, alternatif bir çözüm önerisini de kabul etmek e, durumunda değiliz. Yani e, bunu asla kabul etmemeliyiz ki öğrenci arkadaşlarımız da kabul etmiyor. Çünkü şöyle, şimdi anayasa e, on yedinci maddesi hüküm altına almıştır. Kişilerin rızası olmadan beden bütünlüğüne karşı bir müdahale yapılamayacağı yönünde. Yine anayasanın kırk ikinci maddesinde eğitim öğretim hakkı güvence altına alınmıştır. Bunun ihlali durumunda Türk Ceza Kanunu yüz on ikinci maddenin ihlal edildiği, hatta kamu görevlisi tarafından ihlal edilmesi de yüz on dokuzuncu maddede hüküm altına alınmıştır. Suçun nitelikli halidir. Dolayısıyla bugün e, Çukurova Üniversitesi gerek yönetim anlamında gerek e, akademik anlamda e, suç işliyor. Öğrencileri derse almayarak suç işliyorlar. E, dediğimiz gibi yani bu işin e, diğer e, aşı gerekli mi, gereksiz mi e, veya işte yan etkileri, bunlar farklı tartışmalar. E, bunlar da e, kendi alanında uzman kişilerin yürüteceği tartışmalar. Fakat kişiler e, yasal haklarını kullanarak bu konuda e, ki e, mevzuatta şu an bir zorunluluk yok. Yasal haklarını kullanarak e, aşı yaptırmayabilir ve e, bu şekilde eğitim hakkından faydalanmak isteyebilirler. Üniversite yönetiminin bunu engelleme çabasının hukuki bir dayanağı yoktur. Biz bunu yaptığımız bütün görüşmelerde, şifahi görüşmelerde belirttik. Buna ilişkin çözüme katkı sunması anlamında işlenen suça ilişkin de e, biraz sonra adliyede suç duyurumuzu yapacağız.
Peki e, hukuki olmayan, hukuki dayanağı olmayan bu engellemelerle ilgili öğrencilerin e, bu konuda bir tazminat davası açma hakları var mıdır?
Tabii eğer bir hak kaybı varsa buna ilişkin e, tazminat davası da açma hakları var. E, çünkü telafisi mümkün olmayan e, bir takım kayıplar söz konusu. E, şimdi öğrenciler e, eğitim öğretim yılı başladı e, ama derslere giremiyorlar haftalardır.
E, dolayısıyla o eğitimi de alamıyorlar. E, zaten bunun öncesinde bu iki yıldır pandemiden dolayı e, eğitime ara verilmişti. E, online eğitime geçilmişti. Orada zaten eğitim e, epey aksadı. Bir de üzerine şu an yüz yüze eğitim başlamışken böyle bir uygulamanın hala devam ediyor olması ve bu dayatma sonucu derse alınmayışları e, illaki e, telafisi mümkün olmayan e, zararlar ve mağduriyetler e, yaratmıştır. Buna ilişkin biz hukuki anlamda gerek savcılığa yapacağımız suç duyurusu, yine idare mahkemesine e, yürütmenin durdurulması talepli bir dava da açacağız. Bu anlamıyla biz hukuki olarak e, öğrencilerin yanında olduğumuzu ve e, bu konuda bütün haklarımızı kullanacağımızı e, tekrar etmiş olalım.
Bu öğrenciler aynı zamanda sanki hastaymışlar gibi hastalıklı e, vatandaş muamelesi yapılarak e, psikolojik baskıya maruz kalıyorlar. Bu psikolojik baskı neticesinde de manevi tazminat davası mümkün müdür peki?
Mümkündür. Tazminat hakları saklıdır. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Yani bugün çift doz e, aşı vurduran veya üç doz aşı vurduran kişiler de taşıyıcı olabilir. Yani sadece aşı vurdurmayanlar potansiyel tehlikelidir veya virüs taşıyor olabilir e, şeklinde değerlendirmek de yanlış. E, bütün aşılarını yaptırmış e, kişiler de e, taşıyıcı olabilir ve yanındaki kişiye bulaştırabilir. Dolayısıyla e, aşı yaptırmış olmak e, açıkçası virüsü taşıma veya yayma konusunda bir e, çözüm değil. E, dolayısıyla e, bu anlamıyla bir kısıtlama yapıp sırf aşı olmadığı için derse alınmayışın e, yarattığı tahribattan ve mağduriyetten biraz önce bahsettim ki dolayısıyla bunun e, kişiye sağladığı bir takım hukuki haklar var. Yani E, diyelim ki bu yaratılan mağduriyete karşı hukuki e, adımlar var atılması gereken. Bunun birincisi e, savcılık makamına suç duyurusunda bulunmak, diğer e, idare mahkemesine yürütme durdurma taleple e, dava açmak ve akabinde de bunlar sonuçlandıktan sonra da e, tabii ki maddi manevi tazminat talebi doğacaktır.
Peki size ulaşmak isteyen, bu konuyla ilgili mağduriyetlerini dile getirmek isteyen, e, Türkiye'nin çeşitli illerinden de olabilir, öğrenci, işçi, memur veya herhangi bir vatandaş e, oldu mu, oluyor mu, sayıları nedir? Ve bunlarla ilgili e, genel olarak neler tavsiye etmek istersiniz bu vatandaşlara?
Şimdi açıkçası e, meslektaşlarımla beraber bugün burada bulunan dört avukat e, olarak biz özellikle bu son dönemde epey gündemde farklı üniversitelerde farklı öğrenciler, yüzlerce binlerce mağdurdan söz ediyoruz. Buna ilişkin özellikle şu noktaya dikkat etmeleri gerekiyor. Bu sadece e, anayasal bir takım hakların genelgelerle kısıtlanması durumu değil. Bu aynı zamanda Türk Ceza Kanunu'nda e, hüküm altına alınmış bir e, suç. Yani Türk Ceza Kanunu'nun yüz on ikinci maddesi eğitim öğretim hakkının engellenmesine yönelik e, amir hüküm niteliğindedir. Dolayısıyla e, ayrıca yüz on dokuzuncu madde de bu suçun nitelikli halidir. Yani bu suçun kamu görevlisi e, tarafından işlenmesi suçun öngörülen cezasını da arttırıyor. E, evet, bizim yaşadığımız somut olayda da bu suç kamu görevlileri tarafından işleniyor. Öğretim üyeleri tarafından, dekanlıklar ve rektörlük tarafından işleniyor. Dolayısıyla bu sadece anayasal hakların genelgelerle kısıtlanması durumu değil. Biz bunu yıllardır yaşıyoruz Türkiye'de.
Burada bunun haricinde bir suç var. E, biz özellikle öğrenci arkadaşlardan ricam bu suça ilişkin e, gerekli tutanakları tutup e, savcılıklara suç duyurusunda bulunmalarını tavsiye ediyoruz. E, buna ilişkin biz sosyal medyadan da e, paylaşımda bulunduk. E, yaptığımız, hazırladığımız suç duyurusu dilekçelerini. E, oradan da esinlenebilirler. E, ama dediğim gibi bu e, kendilerine yönelik bu işlenen suça ilişkin e, somut adım atmaları gerekmektedir. Aksi takdirde bu mağduriyetin daha uzun süre devam edeceğini düşünüyoruz.
Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.